Şimdi bunu veriyorum kucağına.
Tabii.
İçinde kelimeler var. Çok bilmediğimiz, kullanmadığımız kelimeler. Ama sen bunların hepsinin anlamını biliyorsun.
Eyvah. Mütetekkim falan böyle garip.
Evet. 2 ya da 3 tane kelime seçeceksin. Onların anlamını sen bize söyleyeceksin. Sen de ne çağrıştırıyorsa.
Dur bakayım, seçeyim şimdi. Ya Janset gerçekten baş belasın. Yani kelimeyi söyleyebilir miyim şu anda sana?
Lütfen.
Vagotoni.
Hah, ne demek? Sen bana açıkla. Sen her şeyi bilensin.
Özellikle yük vagonlarında iki katlı olduğundan dolayı vagonların alt kısmındaki kutu yerleştirilme tune bölgelerine denir. Vagotoni.
Oh yeah.
Anladın mı? <laughs> Evet.
<laughs> Oh yeah. Çok güzel.
Gerçekten.
Çok güzel. Böyle aydınlanıyoruz.
Cihangir'de kullanıyorlar bunları da ben şey yapmıyorum. Grandi, Gandhi'nin erkek kardeşi.
<laughs>
<laughs> Peki, bakıyorum. Bence bu Erol Evgin'in gülüşünün kelime hali.
Ne?
<laughs> Kırtıpıl. <laughs> O da öyle.
Kıtıpıl mı?
Evet.
Kıtıpıl. Çok iyiymiş.
Kırtıpıl.
Kırtıpıl.
Bazı gülüşlerin, yani dişlerin çok ağızdan ayrılmadan, yani dilin bölmediği diş yapılarında ki gülüşlere böyle diyoruz biz.
Kırtıpıl.
Kırtıpıl gülüşlüdür kendisi. Hani
Ha, çok tatlı. Ama güzel uydurdun. En sevdiğim bölüm bu. Herkes o kadar güzel uyduruyor ki.
çok güzel uydurulma, acayip güzel bir şey uydurmak ya.
Şimdi bu 3 kelimeyi kullanarak bana bir hikaye anlatır mısın?
Tabii ki.
Psikolog gibi oldum değil mi? Şu an böyle bir hissettim kendimi.
Tabii ki. Birbirine çok aşık iki genç bir vagonda bir gün kız çocuğa çok güzel bir yüzük hediye ediyor, tamam mı? Diyor ki bu bizim aramızdaki sonsuz aşkın simgesi olacak. Çocuk diyor ki hayatım bu vagonda kaybolur. O zaman diyor hayatım sen de bunu vagotuni'nin içine sakla mutlaka diyor. Zamanı geldiğinde biz tekrar buraya bindiğimizde diyor bu yüzüğü diyor beraber seninle açıp bu eski günleri yad edelim derken kapı çalıyor. İçeri Grandi giriyor abi. Diyor ki siz burada ne yapıyorsunuz? Hani eşitlik, adalet ve sevgi üzerine bazı şeyler, mesajlar verecektik insanlara diyor. Neden bu mesajları vermek yerine bu mesajları sadece ikiniz veriyorsunuz diyor. O sırada vagonların ışıkları kapanıp açılıyor abicim. Ve ikisi de o kadar basılmanın verdiği şeyle, korkuyla kırtıpıl bir gülüş yapıp <laughs> biz sadece <laughs> ödev yapıyorduk diyorlar. Böyle.
Çok güzel.
Güzelmiş. Yakalanmışlar.
Şimdi ben sana gerçek anlamlarını söyleyeceğim bunların. Bir sinirsel rahatsızlık türüymüş. Fransızcadan geliyormuş.
Sinirsel rahatsızlıkmış.
Ne ama?
Bagotoni. O kadar. Sözlükte o kadar yazıyor.
Tamam, okey.
Kırtıpıl ne ya? Dur, kırtıpılı bulacağım. Kılıksız zavallı kimseymiş.
Ay ben der miyim Erol Evgin'e böyle bir şey ya?
Hayır demezsin. Zaten gülüşüne dedin.
Kırtıpıl gülüştü dedim.
Grandi. Geminin baştan ikinci direği.
İlk direğin adı ne acaba?
Brandi.
<laughs>
Çok güzel uydurukluk kelimelerimiz.
Çok güzel oldu. Vallahi çok beğendim.